Merhaba arkadaşlar. Bugün DJI Fly uygulaması ile ilgili bilgiler vereceğim. DJI Fly uygulamamızda profile giriyoruz. Profilde ilk olarak karşımıza çıkan kaç saat uçtuğumuz, ne kadar mesafe kat ettiğimiz distance, flight'ta 84 kere uçmuşum. 76 kilometre yol kat etmişim. 9 yaklaşık 10 saatte uçuş yapmışım. Burada bir önemli husus Find My Drone var. Buraya girdiğimizde eğer drone'umuzu kaybedersek en son nerede sinyal aldıysa oraya bizi yönlendiriyor. Use Other Maps'e tıklıyoruz. Google Maps'i seçiyoruz. Bir harita açılıyor. Buradan bizi drone'umuzun en son sinyal aldığı yere götürüyor. Bu şekilde yönlendirmeyi takip ederek drone'umuzu en son kaybettiğimiz yere götürüyor. Çok faydalı. Ben bir kere kaybetmiştim. Bu yöntemle buldum. Bir sonraki şeyi göstereceğim size. Evet. Buradan more diyerek, daha fazla diyerek buradan log kayıtlarımızı görüyoruz. 84 kere uçmuşum. Bakın 84 tane log kaydı var. Bunlardan bir tanesini açacağım size. Burada mesela mesafe testi yapmıştım. Açınca geçirdiği süreyi gösteriyor bize. Bakın hızlandırarak göstereyim size. Bakın 400, 500 metre, 600, 2137 metre rekorum vardı. Tekrar geri dönüş yapıyor. Buradan log kayıtlarına ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.